Ya dur reis baba. Ya reis baba bir şey... Ya,
Gel ulan kaçma.
ya hayatını kurtardım, şu gördüğümüz muameleye bak.
Kaçma lan. Gel buraya.
Reis baba. Ya bir dinle beni, bir şey yapmadım.
Ulan.
Bir şey yapmadım.
Ulan. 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 Ben sana güvendim be. Ulan seni oğlum yerine koydum be. Bu çocuk benim kızımı sahiplenmiş dedim. Torunumu da oğlu saymış dedim. Ulan bu çocuk benim Zeynep'imi korur dedim. Ölümü pahasına onu korur dedim. Ulan Fatih adamdır dedim be. Sen ne yaptın? Ulan benim hayatta en çok sevdiğim varlığımın canını acıttın ulan. Ulan, ulan sen benim gözümden sakındığım Zeynep'imi üzdün ulan. Ulan bir de masumum diyorsun sana. Ulan daha ne yapacaktın ha? Ha? Daha ne yapacaktın ulan?
Yeter artık. Her şeyi açıklayacağım. Ben Zeynep'i çok seviyorum. Reis baba. Ben canımdan bile çok seviyorum Zeynep'i.
Bitti artık. Bu hikaye bitti. Bir daha Zeynep'i görmeyeceksin. Bitti gitti. Hadi çek git buradan, çek git.
Gidemem. Çünkü hiçbir zaman gitmedim ki. Biz Zeynep'le ayrılmadık ki hiç. Biz zaten hiçbir zaman ayrılamayız ki onunla. Biz yalan söyledik size. Yalan söyledik sana.
Ayrılmadınız mı lan?
Biz ayrılmadık. Her şey bir oyundu. Annem yüzünden.
Ha bu nasıl bir oyun da?
Annem Selim'in gerçek babasının kim olduğunu öğrendi. Ve o herife gidip gerçekleri anlatacaktı. Sonra o herif gelip benim oğlumu, bizim oğlumuzu ellerimizden alacaktı. Biz sadece buna engel olmaya çalıştık reis baba. Ve böyle bir oyun oynadık. Biz ayrılamayız ki. Biz birbirimizi çok seviyoruz.
Bunu bana niye söylemediniz peki?
Korktuk. Yani bir şekilde işte annemin kulağına gider diye söyleyemedik. Yani biz ne yaptıysak oğlumuz için yaptık reis baba. Evet, ben sana bir yalan söyledim. Ve bunun için beni öldür, istediğini yap. Ama asla Zeynep'i aldattığımı düşünme. Çünkü ben onu aldatmam. Aldatamam zaten. O benim dünyam, her şeyim. Onun kılına zarar vereni ben yakarım.